Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Allah buyurdu ki: Azabıma dilediğimi uğratırım. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Rahmetimi takva sahiplerine, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım. Asr-ı Saadet'ten. Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ile evlenmiş ve bu evlilikten ilk kızı Zeynep dünyaya gelmişti. Evlenme çağına gelince Hazreti Peygamber onu teyzesinin oğlu Ebul As ile evlendirmişti. Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicretinden bir süre sonra kızı da hicret etmişti. Bir gün çocuklarından birisinin ağır bir şekilde hastalanması üzerine Zeynep babasına torununun çok hasta olduğunu, acilen gelmesini söyleyerek haber yollamıştı. Muhtemelen o sırada çok önemli bir işle meşgul olan Allah'ın Resulü ona selam gönderip Allah'ın aldığı ve verdiği her şey kendisine aittir. Her şey Allah katında takdir edilmiştir. Sen sabırlı ol ve mükafatını Allah'tan bekle diye tavsiyede bulunmuştu. Fakat bebeğin durumu ağırlaşınca babasını yanında görmek isteyen Zeynep mutlaka gelmesini isteyerek bir daha haber göndermiş. Hazreti Peygamber de kızını kırmayarak beraberindekilerle birlikte onun evine gitmişti. Can çekişmekte olan çocuğu şefkat ve merhametle kucağına alan rahmet peygamberi gözyaşı dökmeye başlamıştı. Resulullah'ın arkadaşlarından Sa'd bin Ubade, "Bu gözyaşı da nedir ya Resulallah?" diyerek hayretini gizleyememişti. Bunun üzerine şefkatli Nebi, bu gözyaşı Allah'ın dilediği kullarının kalplerine yerleştirdiği bir rahmettir. Allah kullarından sadece merhametli olanlara merhamet eder buyurmuştur.